Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, kitap önerilerinde bulunacağım. Yani işte şu kitap şöyle bir kitap. Şundan bahsediliyor. Arkadaşlar onlardan bahsedeceğim ve kitap önerilerinde bulunacağım. E, ilk önce Jingo diye bir kitabım var benim. Ve okudum. Çok e, böyle keyif duyarak okudum. Hem çok eğlenceli bir kitap. Böyle belki bilmeyenleriniz vardır. Ee, yani çoğunlukla biliniyor Jingo kitabı. Şöyle, şu şekilde. Ee, ve Mia ve Lino diye bir kitabım var. Bu da yine köpeklerle ilgili. Burada da böyle yine bir eğlenceli bir kitap. Burada aslında şöyle bir şey geçiyor. Ee, Mia ve Lino var. Ee, ve sonra e, Lino kay kayboluyor. Çok da anlatmayayım. E, çünkü yani yoksa okuma keyfiniz kaçar. Böyle bir kitap Mia ve Lino. Ve Yıldız Köpek diye bir kitabım var. Ben bunu yine çok severek okudum. Ve güzel bir kitap. Burada Me- e, Melih, Pelin ve Deniz diye karakterler var. Bunun baş karakteri e, Pe- Pelin, yani şu kız. Böyle bir yarışma görüyorlar televizyonda ve ona katılmak istiyorlar. Böyle bir hikayeye geçiyor. Ee, ve son olarak Abartma Tozu diye bir kitabım var böyle bu şekilde. Ben bunda biraz ilk başlarda sıkılmıştım ama sonra eğlenceliye gittim. Ve çok eğlenceli bir kitap, mutlaka tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar bu video bu kadar. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenseniz beğenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.